Halayda elini tutması da kıskançlığından. Ee, hayatın cilvesi. Seven insan kıskanır oğlum.
Bir şey mi oldu?
Yo, yo hiçbir şey olmadı. Zümrüt Hanım hazırsanız gidelim mi?
Sultanım, hazır mısın yolculuğa?
Hazır. Hadi evimize.
Halil Bey. Neyse ki yakaladım sizi gitmeden.
Ne işi var burada yine bunun?
Bunu kabul edin lütfen. Ya size layık değil ama içimden geldi.
Hediye mi aldınız? Niye zahmet ettiniz? Çok sağ olun.
Bu da sana.
Ne gerek vardı? Yani zahmet etmeseydiniz keşke, sağ olun.
Zümrüt teyzeciğim. Sana bir şey hazırlamak için vaktim olmadı. Kusura bakma lütfen.
Canın sağ olsun kızım. Düşünmen yeterli.
Bu arada bunu kabul etmiyoruz. Yani ailemin adına konuşuyorum. Sizi kendi çiftliğimizde ağırlamaktan büyük gurur duyarız. Yani sizin gibi insanları ağırlamak bizim için şereftir.
Tabii, tabii.
Hadi sultanım, bizim yolumuz uzun. Gidelim.
Hadi bakalım. Ah damat. Gel bana yardım et.
Tabii Zümrüt Hanım hemen. Şunu tutar mısın? Sana zahmet. Geldim Zümrüt Hanım. Buyurun.
Tamam. Ver çocuğum.
Bedriye teyzeciğim, her şey için tekrardan çok teşekkür ederim. Allah'a ısmarladık.
Maşallah, maşallah. Aslan oğlum benim. Yine gelin.
Evet evet. Kesinlikle. Yani tekrar gelin. Öyle düğün falan beklemeyin.
Tabii. Sağ olun. Tekrar görüşmek üzere.
Halil Bey, bu arada ailemin size çok selamı var.
Aleykümselam.
Aa, kızım bir dur. Bir sürü yolları var, gidecekler daha.
Bedriye teyzem.
İyi yolculuk.
Görüşürüz, Allah'a emanet.
Bak dediklerimi unutma ha. Değil mi? Ahrettiğim. Unutma arkanı ha, gidiyorsun ya.
Leyla'cığım, bir dahaki sefere senin düğününe geliriz inşallah. Allah sana da hayırlı, kendine uygun bir eş nasip etsin. Görüşürüz.
Canını sıkan bir şey mi var?
Yo, gayet iyiyim ben.
Hediye mi aldınız? Niye zahmet ettiniz? Çok sağ olun.
Zeynep seni çok kıskandı Leyla'da.
Kıskandı mı beni gerçekten?
Her şeyi ayan beyan gördük. Ama çok iyi ettin. Aferin sana kızım.
Bir de aferin dedi. Ne yaptım ki ben? Kıskandığımı sanıyorlar. Hayır, siz ne görüyorsunuz da böyle hayal kuruyorsunuz acaba?
Yine çattın kaşlarını. Bir şeyleri kabullenemediğinde hep böyle yapıyorsun. Tanıyorum artık seni. Zümrüt Hanım kıskandı diyorsa doğru olabilir mi?
Kıskanmadım. Sen de dünden razıymışsın. Hemen aldın hediyeyi. Of, ne düşünüyorum ben? Bana ne?
Bir şey mi oldu?
Asıl sana sormak lazım onu. Sana bir şey mi oldu?
Bana hiçbir şey olmaz. Ne olabilir ki?
Ne bileyim ben. Kaşlarını çatmışsın öyle. Yani bir şeye mi kızdın diyorum.
Hayır. Yani olacak şey var, olmayacak şey var. Yani bana da hiçbir şey olmadı.
E tamam. Sen öyle diyorsan öyledir.
Keşke bir şey olsaydı.
Ne olması gerekiyordu?
Ne konuşuyorsunuz siz? Anlamıyorum. Kime ne olmuş?
Yok bir şey sultanım, senin içini ferah tut.
Ama kimseye bir şey olmasın. Zaten geç kaldık.
Nasıl yani? Nereye geç kaldık?
Kızım babam merak eder. Ömer'ime bir şey demedik. Ah, keşke bir arasaydık onu.
Tamam sultanım, sen rahat ol. Gidiyoruz işte, merak etmezler.
Ömer'im çok kızacak bize. Yani her zaman bir yere gidin ama haber verin der. Aa, bizim için dünyaları yakar o. Gözünü bile kırpmaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.